Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte görmüş olduğunuz çok fantastik epik bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Videoya girmeden önce hemen şöyle bir like yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi geçen gün bir tane video çektiydim. En He, en şanslı Minecraft anları diye. Siz de onu beğenmişsiniz. Yorumlarda da gördüm bir iki tane. Abi en şanssızını da yapar mısın diye. Ben dedim niye olmasın? Bundan sonra durum bu işte. Sonra dedim çekeyim yani. Şimdi izleyelim bakalım ne var ne yok. Bu arada şöyle bir dört bin like dört bin beş yüz like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca de yorumlarda fikirlerinizi, görüşlerinizi vesaire belirtebilirsiniz. Şimdi başlatalım bakalım, haydi bismillah. Evet. Şimdi burayı T N T koy. Oo. Oo, yanlışlıkla T N T koydu. Abo. Yazık oldu lan adama. Oyun çöktü lan bildiğin. Vallahi oyun çöktü. Tipe bak. <laughs> Adam tadı huzuru bozuldu. Vallahi diyeyim bak. Bütün tadı tuzu kaçtı şu an. Tamam olsun. Aa, bu reis de lavlı bir yerde. Şimdilik. Onu aş... Ay. Ay şeyi gazmayı yanlışlıkla aşağı attı arkadaşlar. My cat is fine dude. Kedi mi iyi diyor. Kedi gitti. <laughs> Kedi tam iyi dedi. Kedi patates oldu. Dur bakalım. Chibi Moon. Evet. Yanında da bir tane. But I really just. Evet. Ama sadece vallahi tam bilmeyeyim ne olduğunu. Ben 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 dedi. Ne dedi? Like a friend you know. Biliyorsun köpeğimi öldürdün diyor. Bir dakika. Muhtemelen o ona ihanet etti. Bu da şimdi bunu aşağı atacak. Tamam mı? Tam atarken muhtemelen kendisi düşecek gibi bir şey olacak. Bak şimdi. Hiç İngilizcem yok. Tamamıyla şu an yarım yamalak anladım. Bak. Evet, bir şeyler söylüyor. Ne dedi? You are holding money. Bir şeyler diyor ama evet. Şimdi kesik dağıtmak istemiyorum. Bilmeyeyim. Burada. <laughs> Bak nasıl ama. Tahmin ettiğim çok mantıklıydı. Evet, şimdi bundan devam edik. Ne bu? Kafasına bir tane şey koydu. Gardan adam. Aa, adam öldü. Lan gardan adam niye öldü? Büyük ihtimalle lazımdı ona, bir şey yapacaktı. Oo, oo. Şansa bak. İki tane üstte Enderman şamar attı arkadaşlar. Ender Pearl attı. Nereye gitti? <gasps> Adamın setup'a bak. altı tane ekran var lan herifte. Bu problemli bir arkadaş. Bu sanki anomali gibi lan. Anomalide bir tane C S oyuncusu vardı, ona benzettim. Evet, şimdi buradan gideyim. Evet. Ne olacak? Aa, sağ tarafta yine canavarlar var. Ay. Gitti. Level'lar gidince çok kötü oluyor abi ya. Vallahi level'lar gidince insan tat tuzu kaçıyor yani. Uuu değil. Ne oluyor? Dur bakalım. Anam. Adam daha oyuna başladığı gibi <laughs> lavın içinde doldu. Olaya bak. Hiç başıma gelmeyen bir şey bu arada bu. Evet. Böyle bir şeyler yapıyor. Şu an bir gri mri bir şeyler. <gasps> Sistem gidecek. Sistem gidecek. Sistem gitti.
Ay ulan yüzündeki olay çok kötüydü bu arada ya. Ha Ziggy ateş ateşe girmedi. Hayır ateş değil bak. Ziggy ne yaptın oğlum Ziggy? Ziggy ölüyor bak. Hayır. Bir niye eğil kalk yapıyor? Ana Ziggy gitti. <laughs> Adam da beklemiyordu lan. Bak ben bunu hiç bilmiyordum ben Minecraft'ta. Kendi hayvanın yani seni böyle şey yapabiliyor. Nasıl diyeyim hani senden bağımsız hareket edebiliyor yani. Evet speedrun. Şu an speedrun yapıyor arkadaşlar. Oo, olaya bak. Bütün speedrun gitti şu an. Speedrun'da şey arkadaşlar, oyunu hızlıca bitirmeye çalışınız ona deneyin. Bu ne yapıyor lan? Abla ne yapıyorsun? O neydi lan? Hayvan kendi kendine intihar etti. <laughs> Bir kere onun uçmasında bir problem var zaten. İnanılmaz ya. Evet. Kafanı duvara astım mı? Bir şey dedi ama kafayı duvara astım dedi. Bu ne abi? Diamond gitti lan. Diamond vardı yok oldu bir anda. Oo, prizma gibi bir şey giriyor. Bu ne şimdi? Evet. Working on çalışıyor diyor. Çalışan proje değil. Evet. Aa. Hayır. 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 Olaya bak. Oğlum senin yaptığın işi ben. Tamam bunlara şey bas tavuklara. For me. Make babies. Ya benim için bebek yapın diye. İkisi de kaçtı. <laughs> Bu da güzelmiş. Abi bu da herhalde speedrun yapıyor arkadaşlar. Al sana speedrun. <laughs> Allah'ım ya. Speedrun'da ola- başa gelen olaylar çok kötü bu arada ya. Harbi diyeyim. Psikolojisi bozulur. O Efficiency dört. Oo çok iyi lan. Ama Efficiency dört bunda bir çakallık var. Ben bunu anlamadım. Minecraft. Sharpness dört. Bas oğlum. Bas. Hadi oğlum Sharpness dört. <laughs> Şey isteymiş arkadaşlar. Hani bu loot veren bir şey var ya, böyle çoklu eşya düşüren mi ne? Ondan isteymiş herhalde. Ben tam anlamadım ama. Anlayanları yoruma bekleyik. Evet, o İngilizce bilen arkadaşları yorumlarda görmek isteyeyim şu an. Aha gidiyor. Oo bu O S G arkadaşlar. Eskiden ne oynardık be. Bekliyorsun da. Vallahi. Dur bakayım şöyle. Kapışıyor şu an, tamam. Oğlum nasıl öldüremeyim lan onu hala? Tamam rekt attı baya bak. Oo bir canın onu kesemez ya. Oo bir anda altı. Oo oo. Oh çok kanser oldum ben, kanser oldum. Right now. Bu arada bu hile değil arkadaşlar. F üç S yapınca böyle oluyor.
Lan kedi nerede? Oo, what the hell? Nereye kayboldu? Düşmüş. <laughs> Düşmüş. <laughs> Ya bu adam var ya, çok şanssız bir herif. Herif her videoda var ya. Aa, Fiza. Evet. Bu adamı da bileyim. Ne? Ana şanssızlığa bak. Ha, bu spectate'de lan ne oluyor bir dakika. Buna girdi. Aa, bir yerde şu an. Devam ediyor. Evet. Bu ne yapıyor şu an abi? Full diamond set mi olmuş? Bir dakika. Bir dakika, şu an kötü bir yere gidiyor herhalde. Bir dakika, ben anlamadım. Görmeyi diyor. Aa, yanındaki diamond'ı görmedi. Herhalde. Bir dakika, bir de ileri oraya düşmez ya. Ana diamond'a bak. Şanssızlığa bak. Ha, bu da bir şey iyi. Kemiri bir şeyler. Straight now diye bir dakika, ne oluyor lan? Ana. <laughs> Herif durduk yere bir anda elamet geldi adama. Ha bu da. Hadi bakalım bunda ne olacak? Ha, terbiyesiz, terbiyesiz herif ya, hak edersin öyle. Terbiyesiz herif seni. Ana bu göbe, bu hayvan çok tatlı lan. Böyle bir tane programla yapılıyor arkadaşlar bu. Ne oluyor lan? <laughs> Tipe bak. <laughs> Goodbye turtle. <laughs> Görüşürüz kaplumbağa. Ana. Kaplumbağa düştü. Tipe bak. <laughs> Ha şimdi altı bin porks morks bir şeyler değil. Oğlum böyle şeyler yapanlar var harbiden ya. Bak burada birbirleriyle mi kapışıyorlar? Ne yapıyorlar onu da anlamadım. Çok garip abi. Onu anlamadım bu arada. Neyse, you don't bilmem ne. Evet, anlayamayık bir şeyler. Olaya bak. Herhalde yoktur falan diye konuşuyorlardı. Bir anda çıktı herhalde. Tam anlamadım. Oğlum niye bu kadar İngilizce var ya? Normalde bu kadar İngilizce olmuyordu bunlarda. Hadi oğlum gır bir yerlere. Oo, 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 oo. Patates oldu lan. Bak şu adamın yüzündeki tebessüme bak. Acının tatlı tebessümü müydü? Bir şey deneydi ya bunu. Evet bu şu an aşağılara bakayım. Bu Hexit gibi lan aynı. Bu Hexit gibi aynı. Adamın yukarıdan creeper düştü abi. Yani normal insan iş değil yani. Herif duymadan patladı. Oo, adamın envanterleri hep dağıldı. Bununla uğraşılmaz ya. What's happened? <laughs> Mutlu musun diye. Bak bunu anladım.
Aha oğlum tadı çok kaçtı lan herife. Benim bile tadım kaçtı lan. O kadar unlucky bir olay ki şu. Tipe bak. Yürü git lan. Oğlum girmişler ha, eve girmişler. Vur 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 vur. <laughs> Ne oluyor lan diye. Abi tavanımdan çıkın mı diye. Roof ne demek? Tavan değil miydi? Oğlum bu ne lan? Adama bak. Oo çok şanssızlık. Ölür. Bir de ölüymüş burada. Yok canım ölmez ya. Ölmez. Güçlü, bayağı güçlü. Sen beni anlamayın diye. Bir dakika. <laughs> Bu ne oğlum? Bayağı. Oo, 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 ne oluyor oğlum orada? Adam <laughs> Adam araya aldılar. Neyse arkadaşlar evet. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Bu arada izlediğimiz kanalda Minecraft Royal gidip bakabilirsiniz yani. Merak ediyorsanız böyle bir ton videosu var adamların. Yani videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Başka ne diyeyim? Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir de paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. O şekilde. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet olun. Ya ben böyle facecam videoların sonunda hep böyle bir şey diyecek gibi olayım. <laughs> Niye böyle oluyor? Biri bana açıklayabilir mi bunu ya?
I'll never forget those city nights. I'll never forget the city lights. We were.